Var sitesinde. Onu indir. <laughs>
Oy oy oy. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Programı silmek için program indirmek gerekiyor. Okey. Drill var burada, almadım.
Çok uzun oynayacağım.
Okey.
Basket sahasında bunlar ya.
Basket atıyorum ama adam yok. Pompaları atıyor. Bunda var bir tane basket. Ne oluyor abi? Ek bina var %100. Ek binayı vuracağım. Vuramadım. Pompası var bu aşağının.
Nerede acaba?
Hayırlısı ya, aşağıdaydı en son. Mark.
Altta. Hemen solda.
Zımba. Ek de var bir tane.
Ek bina var değil mi hala?
Allah!
Bunu tutamadım.
O tuttu ama abi. <laughs> Bu smoke attım çatısına ses <laughs> kasamasın diye pikler diye. Harbiden pik attı.
Avuk var burada.
Alırım ya biliyorsun. Biliyorsun destan yazıyorum. Yeni uç alırım.
Ben de komp alırım. Sorun yok. Ha baloncukletimiz var. Çok iyi.
Olur. Çok iyi.
Burada. Burada.
Çok iyiler oynayacaksak ona göre biri alacağım.
Dışarıda ölmüş bunlar ya. Atlayamamışlar, ölmüşler.
Benim M24'ü gördün mü abi ya?
Yo, hiç görmedim.
Ben de yere attım, kaybettim yine. Her maç M24'ümü kaybediyorum. Allah Allah ya. Şuradaydı daha demin. Aşağı mı bıraktım?
AR komp var burada.
Uzi'yi aldığım yerdeydi. Uzi'yi nerede aldım? Yeni uç lazım abi biliyorsun. Buldum. Komp bıraktım.
Araba geliyor.
Bize gelmez o ya.
Z'ledi. Z'ledi.
Vay şerefsiz. Vay alüminyum. Tek binaya oynuyorlar. Vallahi oynuyorlar ha. Oğlum sizdeki yürek helal olsun ha beyler. Guys congratulations. Nice rush. GG guys. Tebrik kanka. GG nice. Nice play bro. Aa, bir adam daha geliyor lan.
Tek mi gelmiş?
Gelişe bak, gelişe bak. Onun avradını gelişe bak. Manyak geliyorlar. Manyak geldiler ha. Helal olsun.
İyi iyi. Loot getirdiler sağ olsunlar.
<laughs> Gelişi kes.
Ulan uzatma yok hiçbirinde ya.
Adama teşekkür ediyorum. Atın teşekkürü bunlara etmek lazımmış. Bak kitap. Ben vururum ha bunları. Patlatırım. Zaten kaçıyor, bildi. Bildi, kaçıyor bak. Yedi bir sürü hasar o. Bunun uçak muçak bir şey kalmadı. Açıma girse bir daha. Hileden raporluyor şu an. Ama patlattı lak. Adam patlattı.
Lan tepede adam mı var lan?
Olabilir de benim M24'üm kayıp. Ha benim M24.
<laughs>
Vallahi bulamıyorum ya. Şu bütün odalara girdim ha. Uzi aldım bir yerde. Orada.
Ben nerede değiştirdim ya? Bende de M24 vardı. Gel bakayım benimle.
<laughs> Portalın da üst kattaymış. Dur bakayım.
Ben bir yerde M24 aldım. Beril meril vardı.
Gelip lootladılar mı bir acaba o sıra?
Sen benimkini mi aldın acaba ya? Benim M24'ü mü aldın sen?
Hayır, skin yoktu benim M24'te. Maç değil miydi o ya?
Susturucu var burada.
Lan vallahi yok ha.
Ben bir yere bıraktım. Benim bıraktığımı da bulamıyorum.
Neyse boş ver. Artık adamlardan alırız. Burada Uzi var. Yaklaşıyorum.
Nereye?
<laughs> M24'ü bulma.
<laughs>
Neyse ya, balon mu çağıracağız? Araba var burada.
Baloncuklet var. Bakalım nereye çekecek. Poç'a gidebiliriz balonla. Biraz da poçta fightlarız.
Fark etmez.
Hadi gel poçta fightlayalım biraz.
Çağır gelsin. Adam biri aldı gitti herhalde ya. Geldi lootladı aldı kaçtı.
Aman diyeyim. Bak olma, açtım balonu.
Yo nak olmam.
Adam lootuna mı bıraktı? Aa şimdi geçmiş yayından bakacağım. Biriniz bir bakıp söylese ya. Nereye gitmiş?
Nasıl gideceğiz? Aşağıda araba var, gel oraya gidelim.
Ya bunları vuralım ya. Adam burada bak. Bana mı sıkıyor?
Gördü lan bizi. Ha.
Oha öldüm lan, görmeyi bırak. Helal. Yan eve attı.
Çok net vurdular lan seni.
Ben yok oldum.
Ben arabayla çağıracağım şimdi seni.
Ben mutlu değilim abi.
Tamam bir dakika var. Yetişiriz. O araba da dolu ha. Sığıya var. La adam var.
Dolu buralar. Sen Rozhok'tan çağır istiyorsan.
Tamam tamam gidiyorum, kızmayın. Zaman var mı? 40 saniye. Yetişebilir miyim ki? Yetişirim ya. Hadi oğlum.
Rozhok'takinden de çağırabilirsin.
30 saniye. Şu kiliseye yetişirim. Rozo'ya yetişemem de.
Olur.
O ne lan? Aynı yere geliyor. Bir saniye geleceksin. Öldürmeye çıkıyor.
Aa, direkt geliyorum. Nereye gideyim?
Evet. Aynı yere, öldüğün yere git. Hem kendini lootla. Ben dolanıp geliyorum. Yetişirim inşallah sana.
Benim loot neredeydi ya?
Tepeye doğru.
Ha, aldım.
Bir araba daha var lan orada.
Sen mi geliyorsun? Bu gelen sen misin?
Var mıydı o araba acaba? Ben geliyorum da.
Oo, çok fena loot varmış bu çocuğun.
Adam gelmiş, adam gelmiş.
Abi de dur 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 vuracağım.
Adam gelmiş. Biri de burada. Atladı camdan.
Nerede?
Reze gitti. Rezde.
Tam markında mı res?
Şu an alıyor. Alıyor. Tam markımda alıyor. Tam markımda alıyor. Direkt gel vuracaksın. Koş koş. Durma durma durma.
Abi tamam hallettim.
Durma durma.
Durmuyorum durmuyorum. Ölecek ölecek ölecek.
Oradan değil, bu taraftan gelecek. Kaldı orada.
Tamam abi.
Tamam. Ya bu taraftan gelsen direkt vurmuştum. Başka bir araba geldi.
Tamam relax.
Adamlara gidiyorsun şu anda.
Adamlara gitmiyorum abi. Dur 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 sakin ol dur. <laughs> Allah.
Tamam.
<laughs> Adam geliyor geldi geldi orada burada orada var burada var adam var.
Flash at, bomba at, smoke at, flash at.
Fakat şunu yap bunu yap. Adam geldi sağda. Geldi burada şurada. Adam geldi solda. Aşağı. Dur. Gitme. Bas. <laughs> Stop. Ulan öldüm ya. Benden çok sen öldün. Şuna bak. Abi ben bir çatıdayım, beklesene.
Oğlum bir tane tutsun lan.
Ama at girmiş ya. Yanımda burada aşağı atladı.
Ya bu nasıl bir şey oldu?
Aa bitirmedi, aşağı atladı. Yukarıdayım ben.
Ben de... Oğlum. Allah belanı almasın. <laughs> Ne oluyor? Salak şeyler yaşıyor.
Safe res.
Gel gel gel. Ben de onun arkadaşı.
Smoke attım, herif smoke'tan çıktı.
Sen smoke ama merdivene atmamışsın. Ondan öyle bir sıkıntı oldu.
Aynen. Kaldırdı.
Molly geliyor. Oğlum salak mısın? Oradan çıkılır mı? Kanka what are you doing bro? Niye kaldırmadı? Ben izin verdim arkadaşın kaldırmasına.
Tercih meselesi.
Böyle sevmiş. Ya şu Dragunov mu alsak? Oo.
Abi niye 3 çanta yok ya kimsede?
Verdi de iyi Sercan abi. O zaman loot güzeldir. Abi dur sıkıştım. Bir saniye abi sıkamıyorum.
Çiliği alsana bir.
Aldım tekerini. Aldım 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 aldım. Abi aldım tekerini aldım. Uy. Bir canı var ona. Oha. Ne tankladı be çocuk. <sighs> M24 var mı ya? Oyun boyunca dilendim M24'e. Vallahi yok ya. Alan dışıyız.
Buna gidebiliriz ama orada araba kalmaz.
Kal burada ya. Vururum burada. Güzel.
Anahtar var.
Hemen gidelim açalım.
Nerede? Yer. Çeker yok ki.
Yok abi. Anahtar var mı?
Buradan oynamış olması lazım ama nereye oynadı?
Ya gel şu tepeye basalım ya.
Tepeden çekti ama.
Tamam ama şöyle oyun var hala. Ya karşıya boşsa basar. Dolu ki abi o karşı. Gel şurayı vuralım. Ne?
Dolu mu?
Dolu dolu vuracağım.
Allah Allah, kafasından geçiyor ya mermi.
Nereye gidiyor lan mermi?
Ya anlamadım ki çocuk. İçinden geçiyor mermiler. Gel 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 gel. Vur kafayı, vur kafayı, vur kafayı, vur kafayı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İki tane BZ çaktım içine. Biri çok güzel gitti. Nak oldu bir daha DZ'ye. Medik'teyim. Evin dışında, evin dışında. Ya Moğolkan.
HSL işte.
M24 var mı ya? Ha?
Oy, nak orası.
Tamirat kiti var.
Yap abi tadilatını.
Hadi atladım bunu ben. Attım sana. Sen kullan. Şu adama M24 versin.
3 çeliği bırakmasaydım keşke. Alanda değil orası da biz alandayız. Bizim yerimiz güzel ya. Araba da yok.
Adamlar çıkıyor ama sollu. Sen bakmıyorsun. Ben anlamadım bu işi.
Ne?
Ne?
2'ye bakıyorum işte.
Adam koşuyor ama.
Nakladım 2'yi.
Adam koşuyor burada.
Nerede hani?
Markımda bir numarada.
Onlar bak başka takım.
Aynı abi, gözümün önünde koştu.
Yok yok. 2 numaradakiler başka. Ha öyle mi? Hmm.
<laughs> Abi yalan borcum yoktu en son sana ama.
Yalancı. Oğlum senden diyorsun. Mimlisin sen.
Bir yalan söyledik diye bir borçlu çıktı.
Adamlar orayı aldı. <clears throat> Bekleyin bakalım nereye çekecek.
Abi tepemizde adamlar var ha.
Bastım gel.
East, east. Ne? Dikkat et, dikkat et. Hile, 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 hile. Safe, safe, safe. Hile ama. %100 hileler.
Kamyonu vurmak lazım.
Ya açıldı bura. Smoke'la ya orayı. Hilelerden biri nak.
Aha.
Uy, hile hile. Ben attım arkaya direkt smoke'u, rahat ol. Bu tür işler bizden sorulur. Adamım, bu tür işlere ben bakarım.
Ama arkada öldüğüne göre rahat rahat. O ikiden nak alıp oraya kafa atmak lazım. Adamların yeri çok iyi.
Burada oynuyor.
Ya da sağa mı oynayacağız? Ya doldur orası.
Ne vardır orada ya?
10 saniye var.
Soldan şu şeye vuralım. Kamyonete.
Ne?
Arabayla. Var mı başka araba?
Bir tane nak alsak.
Bunların arabası yok mu?
<clears throat> Bir araba geldi.
Koşarak mı gelmişler?
Diğerini bıraktım.
Buraya gelenlerin arabası yok mu? Neyle gelmiş? Bunlar buraya.
Koşarak geldi. Nak öldü mü?
Solda, sola vur ya direkt. Gel, go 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 go.
Gel gidelim, gel kapanıyor.
Vur vur vur. Alacağım da rahat ol.
Tamam.
Hey, nice try, GG man. Oh yeah. Gitti buddy.
Where's your friend?
Where's your friend bro? What's up man? Look what's up man? Markımda var adam. Bir canı var, bir canı var, bir canı var, bir canı var, bir canı var. One, one, one HP, one HP, one HP. Tamam.
No play.
GG man, GG man, GG man. Hey man. Böyle bir maç daha abi güzel. 18 kill çıtır.
Helal.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube 3'te 3 bu arada Win Streak'teyiz ve bu maçın şerefine size 2 tane kutu açılımı, 2 tane Spring Festival 2025 Loot Cache açıyorum. Birinden Don çıktı. Diğerinden bir tane daha çıktı kutu. Bundan da baş çıktı. 3 evet uğurluyoruz abi.